Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere Brookhaven'ın yeni gelen ev güncellemesini ve bu ev güncellemesinin hangi ev, nasıl bir ev olduğunu göstereceğim. Başlamadan önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk önce hiç fark etmez sizin bir tane noda bir ev alalım arkadaşlar. Bahsettiğim evi şimdi alacağız. Hemen evimizi alalım arkadaşlar. Evimiz geldi arkadaşlar. Şimdi evin içini gezelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride arkadaşlar hasta kayıt yerine benzeyen bir yer var arkadaşlar. Burası çok gerçekçi olmuş. Beyninizde canlansın biraz betimleme olarak. Arkadaşlar şimdi diğer kapılara bakalım. Noya'daki yer gibi. Burada da arkadaşlar burası belki aklınıza gelir. Arkadaşlar burası hani idrar, dışkı ve kan gibi vesaire şeylerimizi çektirip yeşil yaptığımız yer. Burayı pek bilmiyorum arkadaşlar. Buraya daha sonra bakarız. Hemen buradan çıkalım. Arkadaşlar şimdi alt kata gidelim. Belki alt kata daha dikkat çekici şeyler ya da yerler vardır. Hemen alt katımıza gidelim. Bu arada karakterim nasıl puanlayın lütfen. Yine aynı şekilde üst kattaki kapılara benzeyen kapılar bulduk arkadaşlar. İlk yerimize geldik. Kafese benzeyen yerler var arkadaşlar. Bakalım şimdi kafeslerimiz açılıyor mu? Etrafı biraz kurcaladıktan sonra kafeslerimize yöneliyoruz arkadaşlar. Kafeslerimizin açılabildiğini görüyoruz. Hemen iksirlerin oldu. Ah, arkadaşlar çok güzel ve minik bir oda. Mavi iksir aldım. Alınabiliyor ele. Bakın ben sevdiğim renk kırmızı. O da alınıyor arkadaşlar. Yeşil de alınıyorsa arkadaşlar şurada gördüğünüz olmuş bitkileri çözündürüyor galiba bu iksirler arkadaşlar. Arkadaşlar buradan da çıktık. Burası çok güzel ve arkadaşlar çok iyi ve tecrübeli yapılmış bir yerdi bana göre. Şimdi diğer odaya gidelim. Arkadaşlar burası ameliyathane ve çok güzel görünüyor. Ve burası da ameliyatın yapılacağı yer, lambalar, işte kontrol, kalp ritim yerleri falan ve tuşlarımız. Hemen bakalım. Aa, arkadaşlar ne güzel. Yeşil, kırmızı gibi arkadaşlar ihtiyaçlarımızı giderecek ameliyat şeyleri. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar kalkıp hemen bakmadığımız bir sarı kapılı odaya gidelim. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde oraya doğru gidiyoruz merdivenin arkasında. Arkadaşlar işte burada hastanenin olmazsa olmazı temizlik yeri.
Hemen arkadaşlar son bakmadığımız bir alarm şeyi var, ona da bakalım. Sonra sizlere hastaneyle ilgili küçük bir RP göstereceğim ve kısa bir RP. Arkadaşlar çok güzel, kırmızı ve efsane bir renk gibi duruyor. Hemen RP'mize geçelim.
Ayaklarımı hiç hissetmiyorum. Aa, keşke ayaklarım araba çarpmasaydı. Ayağım, aa.
Aa, orada ne oluyor? Hemen gidip o hastayı kurtarmam lazım.
İfadenizi alalım. Bu hasta kim ve bu hastaya nasıl böyle bir olay oldu? Anlatın.
Aslında olay şöyle oldu. Oradan geçerken bir hanımın sayıklandığını ve yere düştüğünü gördüm ve hemen onu aldım. Yani onu tanımıyorum.
Anladım. Şimdi size Doktor Gamze Hanım'a yönlendireceğiz.
Ben geldim. Burada ne oluyor? Hemen ameliyathaneye geçmemiz gerekiyor.
Peki kendini çok büyütmüş. Yani Gamze Hanım. Ben niye koyuyorsam hastayı?
Hanımefendimizi kapsülü koyduğumuzdan emin olalım. Lütfen.
Bana emir mi veriyorsunuz? Şimdi siz görürsünüz. Bakalım bu hastaya ne olacak? Hemen kapatayım da şunu.
Şimdi hastaya B12 vitamin enjekte edin lütfen.
Pütrefaksiyon enjekte edildi.
Beyefendi yanlış yaptınız. Putrefaksiyon hücrelerin çürümesi demek. Lütfen B2 enjekte ediniz. Farklı bir şey değil.
Otofajik enjekte edeyim de görsün. <laughs> Kendi bir şey yani Gamze Hanım hasta ölecek galiba.
Beyefendi hepsi sizin hatanız. Bunu düzeltmek de size kaldı. Elektrik şoku. Ve ayrıca hastanın iyileşmeme sebebi sizin hücresel olarak hastanın vücuduna zehirli serumlar enjekte etmeniz oluyor. Düzeltin hemen.
Sinirlenmeyin, hemen elektrik şoku ilave ediyorum. Ona basan ve ayağını kıyan ben oldum öğrenme. Hastanın hayata tutunma riski %10. Ne yapalım Gamze Hanım?
Ne? Bu olamaz. Hasta öldü.
Hayır, hasta ölmedi Gamze Hanım. Sizin söylediğiniz vitaminlerin hepsi hastaya arızalı geldi. Ama bu beyefendinin söylediği bu vitaminler hastanın sürekli tükettiği ölümsel vitaminler olduğundan dolayı hasta birkaç gün bu vitaminleri tüketmediğinden vücudu kendini düşük hissetti ve bayıldı.
Yani hasta ölmedi. Şimdi hasta canlanır.
Ne? Ve bugünkü videomuz bu kadardı. RP'yi nasıl buldunuz? O beyefendinin yaptığı şeyleri nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.